Havva validemize kimsenin dili uzanamaz, onlara da had bildirmek bizim görevimizdir dedi.
Kutuplaşan Türkiye'den acı duymamak, üzüntü duymamak mümkün değil. Dine siyaset, sanata siyaset, sanata din girmiş birbirine. Yani
Günlerdir siyasetin, sanatın, efendim diyanetin gündemi Sezen Aksu. Geçen haftadan beri Sezen Aksu'nun Şahane Bir Şey Yaşamak şarkısında geçen selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e, cahil cümlesinden yola çıkarak sosyal medyada e, siyasetten sanata e, karıştı her şey. E, bu tartışmalar o kadar çok sanatçılar e, konuştular ki siyaset girdi. E, AK Parti Nevşehir Milletvekili e, sözleriyle, efendim M H P e, liderimiz Devlet Bahçeli serçeysen serçeliğini bil sözleriyle o kadar çok konuşuldu ki e, sonra devreye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan girdi. Cuma namazını Büyük Çamlıca Camii'nde kılan Cumhurbaşkanı namazın ardından cemaate seslendi ve dedi ki Sezen Aksu'yu da kastederek e, hakaretlerin bini bir para, bütün bunların karşısında dimdik duracak olanlar sizlersiniz dedi cemaate. E, Hazreti Adem Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz, onlara da had bildirmek bizim görevimizdir dedi. Bu sözler video olarak sosyal medyada o kadar çok döndü ki defalarca döndü. E, ardından tabii yine yorumlar oldu. Beren Saat'i görmüştüm sosyal medyada. Halk, e, halkla şiirler okuyup şarkılar söyleyerek duygusal köprü kurarak seçilen Erdoğan'ın bugün dilini koparırız demesine inanmak istemiyorum dedi Beren Saat. Ben siyaset kadar edebiyat sevdalısı olduğunu düşünürdüm bugüne kadar. Canımız Sezen Aksu'yu e, susturmanın hepimizin ezbere eşlik edeceği yüzlerce şarkısını sonraki kuşaklara aktarmamıza engel olabileceğini, olamayacağını diyor. Çok iyi bildiğini tahmin ediyorum. Seni seviyoruz Sezen Aksu diye yazdı. E, bütün bunlar yaşanırken Sezen Aksu'dan E, yorum gelmemişti, cevap gelmemişti, suskunluğunu koruyordu ama sonrasında iki şarkı sözüyle cevap verdi Sezen Aksu. Önce destek olanlara teşekkür etti, ardından sözlerine devam etti Facebook sayfasında. Malumunuz olduğu üzere konu ben değilim, konu memleket diye başladı. Kendimi bildim bileli çeşitli insanlık hallerini gözlemliyor ve söze döküyorum biliyorsunuz dedi. Ee, mesela iki bin onda şu şarkıyı yazmıştım diye devam etti. Şarkının ismi Hop Dedik. O ne dedi, bu ne dedi, kim ne dedi? Harcanan hayatlar bunlar. Vermişler ateşe yedi düveni, ha babam kaynıyor kazanlar. Hadi buyurun, biz gönüllüyüz, iple çekiyoruz vaktimizi diye devam ediyor şarkı sözleri. Nakaratında da yok dedik, yok dedik.
Kırılıp dökülür, dökülüyoruz lakin, direniyoruz sakin sakin. E siz de dilinize biraz hakim. Hop dedik, hop dedik. Ya seyirci ya yanansın, ortası yok sınanansın. Ya emniyet şeridinde ya uçurmaya uyansın diye devam etti. Aşağıdaki dedi, e, aşağıdakini dün gece yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikide yazdım diye devam etti. E, sonra Avcı, şarkının sözleri Avcı. Sen beni üzemezsin, zaten çok üzgünüm. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Ben avım, sen avcı. Vur bakalım. Sen beni sezemezsin, dilimi ezemezsin. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Kim yolcu, kim hancı? Dur bakalım, beni öldüremezsin. Sesim, sazım, sözüm var benim. Ben derken ben herkesim. Sonuç olarak kırk yedi yıldır yazıyorum. Yazmaya da devam edeceğim. Sezen diye sözlerine, e, ara, e, sözlerine son verdi. Evet, bütün bunlar yaşanırken Sezen Aksu hepimizin gönlünde, çocukluğumuzda kimimiz e, aşk yaşadık, kimimiz üzüldük, kimimiz sevindik, kimimiz evlendik. Böyle bir gönlümüzde taht kurarken bütün bunların yaşanması bir e, Sezen Aksu seveni dışında bir halk olarak beni çok üzüyor Ali abi. Bilmiyorum senin yorumun nedir? O kadar çok sıkıntımız varken ekonomik kriz, işte kar yağıyor, ortalığın durumu belli, zamlar belli. Ama bir taraftan da değerlerimize sahip çıkmamız gerekirken bunların yaşanması beni bir kişi olarak beni çok üzüyor. Sen neler söyleyeceksin?
Şimdi geldiğimiz noktada e, gelişen ve kutuplaşan Türkiye'den e, acı duymamak, üzüntü duymamak mümkün değil. E, Sezen Aksu daha önceki yayınlarda defalarca anlattım.
Evet.
Kimi gün geldi FETÖ'cü ilan edildi, kimi gün geldi e, P K K'lı, kimi gün geldi e, hükümetin yandaşı ilan edildi. Hatta e, yani ben e, bu konuda yazı bile yazdım. Sezen Aksu'nun e, İzmir'de sokağa adı verilmişti. Çözüm sürecini desteklediği için e, o belediye Sezen Aksu'nun ismini sokaktan e, kaldırdı. E, bugün geldiğimiz noktada bu sefer Sezen Aksu e, çok net söylüyorum. E, yani kastını aşan e, bu topraklarda bunun yanlış anlaşılacağını düşünmeden bir e, söz yazarak e, belli bir kesimin hedefi haline geldi. Bu e, üzücü ama şu bir gerçek ki e, sosyal medyadan bir e, arkadaşım, gazeteci arkadaşım attı bana belki işine yarar diye. E, e, Gökay Çalışkan adlı biri, fotoğrafını attım ben Aydın'a. E, evet bu. Bu fotoğrafın hikayesini anlatıyor. E, uzun bir e, paylaşım ama ben özetle şunu söyleyeceğim. iki bin yedi yılında e, askere, usta birliğine, Acemi Birliği'ne, tamam mı? Usta birliğine giden bir asker e, havaalanına giderken yolda bir e, V I P minibüsle karşılaşıyor. E, plakasından bunu Sezen Aksu olduğunu e, anlıyor. E, arabada da Sezen Aksu'nun şarkısını dinliyorlar havaalanına giderken. E, o C D'nin kapağını gösteriyorlar, el kol sallıyorlar. E, şoför pek anlamıyor. Ama e, birkaç yüz metre ileride minibüsün sağa çektiğini, Sezen Aksu'nun e, alta indiğini görüyor. Gidiyor yanına, kucaklaşıyorlar. E, soruyor ona, diyor ki e, nereye gidiyorsun? O da askere gittiğini söylüyor. E, özetle anlatıyorum, uz- uzun bir yazı. E, diyor ki işte gittiğin yerden bana mesaj at, inince mesaj at. E, yani kahramanlık yapma, as- asıl olan yaşamaktır diyor. E, asker Tunceli'ye gidiyor. Hatta Tunceli'de <coughs> birlik e, görev yaptığı birlikte telefon çekmiyor. E, son görüşmesini yapıyorlar. E, şeyden, Tunceli merkezden. E, ona diyor ki e, telefon geliyor birliğe. Sezen seninle konuşmak istiyor diyorlar. E, nasıl olduğunu soruyor. E, kahramanlık yapma, sen olmasan hiçbir şeyin önemi yok diyor. E, dini inancın ne bilmiyorum ama her akşam yedi sağına, yedi soluna Ayetel Kürsi okursan beladan uzak durursun. Oraya varınca bir şekilde haber vermen gerekirse mektup adresi iletmemi isteyip kapattı telefonu diyor.
Ya.
Birlikteyken de birkaç kez konuştuk. iki bin sekiz yılında e, Haziran ayında e, akrabaları, aileleri ona bir e, Sezen Aksu'nun yeni şarkısını gönderiyorlar. Deniz Yıldızı diye bir albüm çıkardı. Deniz Yıldızı albümündeki sözler şunlar. Mehmet, bir türlü gitmiyor gözünden gözüm. Hiç büyümemişsin, tanıdım çocuk yüzünden. Kan geldi kederden, can özümden, sen anacığını düşün, dikkatli ol. Şimdi e, diyor ki e, bizimkilere göre ve e, e, dini değerlerini, bir insanın dini değerlerini sorgulamak e, bir başkasının e, uhdesinde olmamalı. E, ama buna rağmen e, bu konuda e, yani bu olay çok şey anlatıyor. Fazla bir şey anlatmama gerek yok. E, yani elimizdeki sanatçıların, e, üretenlerin e, yani şunu bilmek gerekir ki e, Sezen Aksu bana göre e, yaşayan bir e, kültür hazinesi. E, yani o kadar kredisi olması lazım.
Evet.
E, yani hoş görmemiz lazım. Sonuç itibariyle yok e, evine gidip tehdit etmeler. E, yani e, varsa ki ateist değil ama varsa ki ateist. Yani e,
Kime ne her şeyden önce?
Evet.
Bir de son yıllarda din üzerinden, inanç üzerinden birbirimizi yargılamak, aşağılamak, hakaret etmek o kadar çok alışkanlık oldu ki.
Yani her şey üzerinden, her şey üzerinden yani
Sos, sos, evet.
birbirimizin e, bir, bir ana aks çıkmış siyah beyaz. Grisi yok ya. Ya siyahsın ya beyaz.
Birisi yok bir. Bir de özellikle son e, aylarda diyeyim, son e, geçen yıldan beri din üzerinden yapılan yargılamalar. İşte biz bunu İlyas Salman'da da yaşadık. Konuk ettikten sonra kendi vasiyetini açıkladı. O onun şahsi fikri, inancı, isteği, e, düşüncesi onu bağlardı. Ama o kadar çok linç yedi ki din üzerinden siyasetin de e, işin içine girmesi, hani birleştirici olması gerekirken e, ayrımcılık e, nereye gidiyoruz diye biraz düşündürüyor.
Siyasete din, e, dine siyaset, e, sanata siyaset, sanata din girmiş birbirine. Yani da, daha güzel, daha huzurlu, daha mutlu bir e, dünyada yaşamak yerine e, bu dünyayı nasıl e, benimle aynı fikri paylaşmayana dar ederim diye e, bunun peşindeyiz ya.
Evet, maalesef.
Yazık günah. Ülkeye yazık.
Sen beni üzemezsin diyor zaten.
Ülkenin, ülkenin enerjisine yazık ya.
Evet. Sanatçı duyarlılığıyla işte orada askere rastlıyor, Mehmetçiğe rastlıyor. Belki de dönerken arabanın içinde o sözleri yazdı. Bu kadar duygusal, bu kadar e, empati kurup içinde yaşayan sanatçı duygusu, sanat duygusu bambaşka bir şey. Ve diyor ki sen beni üzemezsin, zaten çok üzgünüm diyor. Yaşadıklarımız, e, içinden geçtiğimiz süreç, nereye baksam acı, nereye baksam acı. Ben avım, sen avcı, sezemezsin diyor. Sen beni sezemezsin. Yani aslında cevabını bile şarkı sözleriyle veren e, böyle bir değerimizi bence çok çabuk harcıyoruz. E, bu da birçok kişi üzüyor ama bir taraftan da nefret kusan e, sosyal medyada taraflar var. Siyasetinden sanatına kadar birçok yerde görebiliyoruz bunu. Ya bu kadar öfke, bu kadar sevgisizlik, nefret, e, nereye gidiyoruz sorgusunu sorduruyor Ali abi.
Yani dini bilgilerim e, çok fazla değil.
Bilmiyorum yani.
Onun için e, esirgeyen ve bağışlayan e, Allah'ın adıyla diye başlayan bir cümle vardır. Bence e, Allah'ın esirgediği, bağışladığı bir dünyada biz kulların e, bir başka kula e, sırf fikri nedeniyle ya da yaşam tarzı nedeniyle e, tahakküm kurmamamız lazım. Dünyayı zehir etmememiz lazım. Zaten işte üç günlük dünya, işte Fatma Girik dün vardı, bugün yok ya.
İşte. Evet, evet.
Yani
Dinden, inançtan çok hepimizin kendine göre...
Twitter'a baksam yıkılıyordur herhalde Twitter.
Evet.
Öldükten sonra kıymetini bilse ne olacak?
Gitti.
Ya e,
Gitti.
bütün dinlerde yok mu? İnsan olmak, merhametli olmak, e, hak yememek, e, adaletli olmak.
Ya bugün,
Yani bütün bunlar zaten hangi dine bakarsan yok mu Ali abi? İnsan olmak, özünde merhamet.
bugün, bugün yirmi dört Ocak. Ee, Allah rahmet eylesin. Ee, Diyarbakır Emniyet Müdürü iken suikaste kurban giden, e, şehit olan e, Gaffar Okan'ın ölüm yıl dönümü. Yine sadece gazetecilik yaptığı için, sadece e, Atatürkçü olduğu için, e, sadece bu ülkenin e, milli değerlerine sahip çıktığı için e, Ankara'da e, otomobiline konan bomba sonucu öldürülen e, Uğur Mumcu'nun e, ölüm yıl dönümü.
Uğur Mumcu,
Gidiyor bu değerler. Bu insanlar yaşarken bize lazımdı. E, onları yok ederek ellerine ne geçti o e, katillerin, eli kanlıların? E, bunu iyi hesaplamak lazım. E, İsmail Cem, e, yani İsmail Cem için e, yani eceliyle öldüğü için e, evet değerli bir e, devlet adamı, iyi bir Dışişleri Bakanı, aydındı.
İsmail Cem, evet.
Ama İsmail Cem'in e, ölümü normal eceliyle oldu. Ötekiler e, insanların eliyle oldu. Onun için onlara özel bir e, önem atfettim. E, evet, İsmail Cem de bir değer ama ötekiler değerimiz yok edildi. Anlatabiliyor muyum? Evet.
Katledildi, evet.
Yani sırf biri milliyeti ve yaptığı görev nedeniyle öldürülen insanlar bunlar.
Katledildi maalesef.
Yazık.
Mezar, mezarlıklarda yazıyor ya, her canlı ölümü tadacak. Dediğin gibi sonumuz ne? Hele o son iki üç yılda illet hastalıkla, korona ile birlikte o kadar çok canlar gitti ki, ama maalesef ki e, ders olmuyor galiba. Hırsımız, öfkemiz devam ediyor bir şekilde. E, bu arada
Yani Allah'ın getirdiği en iğrenç yaratık herhalde insanoğlu ya. Yani doğada seleksiyon sürdüren e, hayvanlar yaşayabilmek için e, avlarını öldürüyorlar ama e, buzdolabı alıp da yirmi otuzdan öldürüp ya da bir dip priz alıp içine koymuyor. İndiriyorlar bir tane hayvanı yedi sekiz kişi, yedi sekiz kişi birlikte yiyorlar ayakta kalmak için.
şimdi sen cümlenin arasında dedin ki e, çok fazla dini inancım, bilgim, e, dini bilgim yok ama örnek gösterdin. Şimdi e, bilgi ayrı, dini bilgilerimiz ayrı ama sen kim bilir kaç kişiye ne iyilikler yaptın Allah'la e, senin aranda. Kim bilir kimlere ne kadar faydan oldu, ne kadar adaletli davrandın, kimsenin hakkını yemedin. Bu da dinin içinde yok mu zaten Ali abi? He, hangimiz tamam Müslümanız diyoruz, ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar bilgimiz var?
Oku diyor kitap. Hangimiz araştırıp okuyabiliyoruz ki? Ahkam kesiyoruz, yargılıyoruz. Ee, sen işte Müslüman değilsin, sen dinsizsin. Bu yargılara, bu e, düşüncelere varabiliyoruz. Aslında biraz düşünürsek çok ince noktalar, kimin ne olduğunu Yaradan'dan başkası bilemez Ali abi. Hani benim bilgim yok dedin ya cümle arasında, sen fark etmedin, fark etmedin ama ben oraya takıldım.
Yani e,
Ama senin yaptığın insani değerler, senin gibi belki hani dinimde yapamıyorum, e, üzülüyorum, bilgim yok deyip de insanlığa yapılan bir kuşa bile yem vermek, bir, e, bir çocuğun başını okşamak, e, bu dinin içinde var zaten. Bunu anlayabilene, yoksa ibadetimi yapıyorum ama seni de yargılıyorum. Ne haddine? Bunları maalesef ki yapıyoruz Ali abi.
şimdi e, dini bilgim yok derken e, yani bir otorite değilim bu konuda. Yok.
Yok yok, örnek olarak gösterdim. O cümleyi aldım cımbız olarak.
Ben e, e, lise yıllarımda e, Seyit Kutub'un izla, e, Seyit Kutub'un Fizlali Kur'an kitabını, daha doğrusu Fizlali Kur'an ansiklopedisini sanıyorum yirmi bir ciltti.
Evet.
yirmi bir cilti okumuş bir insanım.
Ya.
Anlatabildim mi? Yani
Ama ahkam kesmiyorsun. Hiçbir zaman ben görmedim ki din konusunda. Ee,
otorite değilim ben, e, hele hele ben, yani din inançların Allah'la kul arasında olması gerektiğini inanıyorum. Yani gösteriş için yapılmaması gerektiğine inanıyorum.
evet.
Bu kadar basit.